West'te herkesin Diamond bir olduğu bir maçtayız arkadaşlar. Şöyle ligleri görüyorsunuz, herkes Diamond bir. Karşımızda da Malphite var. yüz otuz K bir Malphite. Benden sonra pickledi. Counter pick atmak için attı. Bakalım nasıl bir maç dönecek.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. otuz yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Malphite'e karşı Teemo oynuyoruz. Biraz önce de Malphite'e karşı Teemo oynadım. Çok güzel de ezdim Malphite'i. Yerden yere vurdum. Fakat takım deli etti beni. A D, A D C'm kötüydü, midim kötüydü. Karşı A D C'de on beş kill Nilah vardı. Bir şey çıkartamadık. Birazcık dinlendim, nefes aldım. Gittim <laughs> Instagram'da dolaştım, telefonuma baktım. Yeniden bilgisayar başına geçtim. İki tane yüksek elo maç çıkaracağım arkadaşlar. Bugün kafama koydum. Tüm işimi gücümü bıraktım. Şu an main hesabımda. Şu an e, en yüksek elo hesabım bu. E, Diamond bir otuz L P gibi bir şey olması lazım. E, bu sezon Master'a kasmamıştım yeni sistemde. Malphite'e karşı oynuyoruz. Karşımızda yüz otuz iki K bir Malphite var. Elo'da oyun başına gösterdim zaten. Herkes Diamond bir oyundaki. on kişinin onu da. Fena bir elo değil. Ama Master falan düşmedi bu maça. Şu Hoklan Pence'i girdik. Hoklan Pence'i kullanalım. Fırsat buldukça. Bir tane daha. Tamam. Demin de Hoklan Pence'i girdim bu arada. İşe yaradı. Normalde ayağı çabuk falan da giriyordum. Ona Q mu atacaksın? Almadı. Bir de bedavadan ben de auto Q atabildim. Auto Q. Kalkanı gelmeden. Bir de Hoklan Pence'i ile kızak falan da girmiş bu arada. Potun birini basalım. O iki potunu birden kullandı. Totemi de atmam lazım. Çok geç kalmadan. Hoklan Pençesi. Şu büyük milyona Q atacağım çünkü çok vuracak bana. Belki da büyük milyon vurdu alsak inanılmaz bir şey. Kartuş bu site'da. O büyük milyonu alacaksın. Şöyle auto Q atayım. Güzel, Hoklan Pençesi kasıyoruz. Hoklan Pençesi kasmaktan kastım. Ekstradan can kazanıyoruz. Kalıcı. Ee, bu Malphite'i biraz engellemem lazım. Karşı mid de oraya gidiyor. Ben nasıl yardım edeceğim sana kartuşum? Kesti sanırım onu. Kesemedi. Kesmiş olması lazım. Kesip ölecek. LeBlanc'e mi ölüyor? Evet. Öl. Çift buff var diye flash attım bu arada arkadaşlar. Flash'a karşı erken önünde çift buff her türlü work'tür. O da flash attı bir de. Öyle de bir durum var. I love this feel <laughs> jungle gap. Daha yeni başlıyoruz kankam. Ben de jungle gap demek isterim. Ama şimdi demeyeceğim. Hadi sen bana onu at, ben de sana şöyle hasar atayım. İkinci şansım var bu arada. Güzel can yeniyor ikinci şansta. O büyük milyonu istiyor gibisin. Aldı, okey. O Malphite base atıyor şu an. yüzde yüz info. Lane'i şurada bırakıp base atsam. Umarım bu wave yetişir. Biraz daha kırpmam gerekiyordu sanırım da. Ee, ayakkabı yerine dolar bir alacağım. Karşıma Malphite var çünkü. Kontrol temi de almıyorum şimdi. Aynen base atıp teleport atmış. Tam wave de güzel kalmış. Bu minyonlar bunları kesene kadar Malphite'le beraber ben yetişiyorum. Güzel, bizim kartuş bayağı baskı kuruyor. Kesti hatta. Güzel.
Onu da kesecekler. Ölecek Malphite ama. Ay, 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 Kartuş. LeBlanc öldü. Hmm. Malphite nesnesini basalım. Yeni izleyen arkadaşlarım varsa Malphite alt levelde beni tekleyebildiği için e, ben dev kemer alıyorum. Benim eski izleyiciler zaten benim bu stratejiyi biliyorlar. Malphite'i gördüm. Mantarlı iteyim buraya o zaman. Bu dev kemerini Urus korumaya çeviriyoruz. Malphite alt levelde bize tek atamıyor. Bir de Hortlan Pençesi falan olduğu için takasların önden, önde çıkabiliyoruz. Normalde Malphite Sihirli Yıldız'la beraber bizim çok ağır counter'ımız. Ama bu gameplay ile işleri biraz değiştirebiliyoruz. Normalde dev kemeri gibi bir can eşyası satın almazsınız. iki üç tane Q atıyor. Sonra ultiyle sizi kesiyor Malphite alt levelde. O plate'i alırım. altı level oldu. Kuleden de hit yedim. Bu biraz troll oldu ama. yüz yetmiş beş altın. Asist parasından biraz daha fazla. Fena değil. Şuradan canımı doldursam eğer sıkıntı yok. Dakika altında itibaren burada can olur arkadaşlar. Bunu kullanın bolca. Çok şey değiştiriyor bu can. Tam şuraya da bir mantar. Gördüm Sona'yı. Mantarımı yemiş. İşte derin görüş almanın önemi de burada arkadaşlar. Yüksek yolda çok fazla roam atarlar. Çok fazla gank atarlar. Teemo gibi bir karakter oynuyorsanız. O yüzden derin görüş almak zorundasınız bulduğunuz ilk fırsatlarda. Sona'nın gittiğini görüyorum. Böyle Hortlan Pençesi varken vuralım. Hortlan Pençesi Teemo'da neden güzel arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Teemo'nun E'si uzun süreli bir skill olduğu için sizi çalışmada sayıyor sürekli. Çalışmada saydığı için de Hortlan Pençesi sürekli stack'li kalıyor. Auto atak attığınız zaman kullanmış oluyorsunuz. Çok can kaybetmişim. dört yüz manası var. Çocuğun manası da bitmiyor. Auto Q. Size bir şey diyeyim mi? Ölüm riski. Sıfır şaka. Flash'ım da yok.
An ally has been slain.
Üzgünüm kanka. Flash'ın yoksa kesemedim beni. Flash'ın var gibi davranıyorsun.
I know everything that happens here.
Ölmem. Senin Q'ya manan yetiyor. Güzel flash'ını kullandı. Karşı ultisini gördüğüm için geri döndüm. Fena olmadı. Anlamışsınızdır şimdi bu dev kemerin neden önemli olduğunu. Kıl payı kurtulduk. Dev kemeri almayıp ben kayıp ciltle falan başlasaydım direkt tek yemiştim Malphite'tan. Ben adamı o hasarı çıkartana kadar elli tane ototak atmam gerekiyor. Ototak menziline girdiğim anda Q ile beni dürtüyor. Bayağı tehlikeli oluyor. Statik LeBlanc hem de ilk eşya almış bitirmiş. Biraz sıkıntı. Lane'de kötü kaldı ama yapacak bir şey yok. Bazen de öyle olur. Vadinin alametine başlamak istiyor. Şöyle geliyorum, pingi atayım. Her an gelebilecek pozisyonda olduğumu belli edeyim. Hecarim doğrudan girip zaten karşı kesemez. Karşı çok önde. Ben yine de acele edip burayı iteceğim. Bu Karmiyon'un varken buradan bir plate almam lazım. yüz yetmiş beş altın. Tamamdır. Geliyorum Hecarim'e. Manası yok bizim çocuğun. Sylas yetişti. Yetişemedi mi? Hmm. Malphite ultisi yok.
Oyna buna. Aldın onu. Tamam, bunu da kesersek direkt worked. Çok güzel. Bir tık trollemiş olduk sanırım böyle bir bakınca. Ananı yedim. Tam güzel ölmedi bizim çocuk. Hecarim dört level gözüküyordu en son. Kesebileceğini düşünmedim bizim Karthus'u. Karthus bir de çok güçlü ya. Ama olsun. So- sonuçta bayağı worked oldu. Hem Hecarim'i hem de Malphite'i kestik bu şekilde. Hem de vadiyi aldık. Burada base'i basarım ben. Bir tane dokuz yüz gold'da e, şeytani külliyat, bir tane de ayakkabıları gelirim. Şimdi arkadaşlar kanala şöyle bir düzen çekiyoruz. Bundan bahsedeceğim. Fırsat bulmuşken bahsedeyim. Kanalda bu aralar normal ortalama plat Diamond Elo'da e, ya da T R'de video çekmek için kullandığım hesabımda videolar çekiyordum. Yine güzel oluyordu maçlar, keyifli maçları paylaşıyordum. İyi hoş, fakat kanalı biraz daha düzenleyip biraz daha e, akıcı ve devamlı e, içerik üretmeye karar verdim. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. E, bir süredir videosunu çekmediğim, Teemo oynamadan Master'a kastığım bir hesabım vardı. O hesabım Diamond dört benim şu an. Hani bayağı güzel ilerledik. Şu mantarımı yemiş. Soru işareti atalım kafasına. O seriye devam edeceğim. Haftada iki video o seriden, haftada iki video yüksek elo'dan, yüksek elo'dan kastım doğrudan main hesabımı lig kastığım e, seriden olacak. Yani bu hesabım olacak kastığım hesabım. Mesela bu hesap Master iki yüz L P mi? Bu hesabı oynayacağız. Master üç yüz L P yapacağız. Hani Diamond gibi bir elo'dan bahsetmiyorum. Direkt e, hani kasabildiğimiz yere kadar kasma. Lig tırmanma serüveni diyeyim. Çocuğu gördük orada. Şöyle Hoklan Pens'i vuralım. Hoklan Pens'i alamadık sanırım. İki tane de troll içerikli düşük elo. Haftada altı tane video çıkartabilirsem çıkartacağım. Her hafta bunu yapamam. Ama en azından hedefimi bu şekilde belirleyeyim ki, biliyorum Hecarim'in orada olduğunu, potum var. E, hedefimi bu şekilde belirleyeyim ki bu düzende gidelim ki hem kanal daha güzel büyüsün hem de daha güzel içerikler çıkmış olsun. Onun dışında yan kanal hakkında da projelerim var. Yan kanalın projelerine de yakın zamanda başlayacağım. O kanalda üç yüz elli abone falan. Attığım birkaç tane shorts vardı. Oradan <laughs> abone falan da artmış bayağı. Ee, video paylaşmaya başladığımda o kanalda reklamını yapacağım burada. Söyleyeceğim size. Şöyle böyle videolar çekmeye başladım. İlginizi çekiyorsa abone olursanız sevinirim gibisinden. İsteyenler şimdiden de abone olabilirler. Açıklamada vardır benim yan hesabım e, linki. Planlarım bu yönde. Şimdiden bu şekilde önden söylemiş olayım. Siz de yorumlarda ekstra fikirleriniz varsa bahsetmekten çekinmeyin. Hepsini okuyorum, onları da değerlendiririm. Okey. Üçüncü Drake'e ben de oynarım. Sona'yı gördüm bu arada sanki. Aynen öyle. Bakın derin görüş diyorum ya arkadaşlar. Sürekli roam atıyorlar böylelerde diye. İki kez gördünüz bunu. Önemli ciddiyetini kavrayın. Bak, kontrol tema atıyor, görüş falan temizliyor. Yapma. Banshee... Ne alaka kanka? üç tane A P'yiz de. Banshee yerine tank eşyası alsan daha iyi olmaz mıydı? Sonrasında A P kassan. Hecarim de burada. Ben bu arada bu çocuğa oynamayacağım. Mantarlarımı attım lane itmek için. bin iki yüz altınım oldu. Liandry alıp geleceğim. O öncesinde buraya oynamam lazım. Dayan kankam. Kestik burayı. Çok hızlı. Yetişeceksek kestik. Sylas'ın gelmesi lazım.
Attım Ignite'ı. O her türlü ölecek diyecektim. Ölmüyor. Tamam. Bu çocuğu korumam lazım. Tek yemeyeyim. Kartuş onu keser belki. İnanamıyorum. Hiç kimse ölmedi. Hecarim nasıl ölmedi? Asıl soru orada bence. Garip oldu orası ya. Hecarim'in elli kez ölmesi gerekiyordu. Neyse ben eşya almamıştım. Liandry'm yoktu. Liandry'yi şimdi bitirdik. Bir tane kontrol totemi, bir tane uzak görüş totemi alalım. Ejder'e iki buçuk dakika. Top lane'e gideceğiz. Bir dalga daha iteceğiz. Ejder'e katılacağız. Gücümü kullanmam lazım. Jhin ölmez orada. Sanmıyorum. O base bozulmayacak bu arada. Malphite'ın base'i bozulmuyor. Üzerinde kalkan olduğu için. Güzel, bizimkiler kesiyorlar orayı. Tamam, biraz daha oynayacağız burada. Hatta şöyle bir şey yapalım. Aa, Hortlan Pensi geldi, gördünüz mü? Hortlan Pensi geldi. Bir geri sap- sarıp bakabilirsiniz eğer ben yakınlaştırmadıysam. Oto hatamız base'e kadar gitmiş. Şuraya uzak görüş atalım. Bir tane tahrip patlatalım. Alabiliyorsak kuleyi alalım. Malphite ulti atar diye bir yandan çekiniyorum da aldık. Güzel. Tahrip'i güzel kullandık bu oyun bu arada. Hem plate aldık hem de kuleyi aldık. Karşı mavi oynayalım diyor. Senna oynayalım kankam, ayıpsın. Oynamayalım kankam. Gerçekten de ayıpsın yani. Yok daha neler. Ayıp etti çocuk orada yakalanarak. Kill'de Malphite aldı. Adam büyü direncinin içinden geçiyor. Jhin ve Senna'nın hasar yapması lazım. Kanka çık buradan. Çık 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 çık. Bence onu yapmayalım kankam. Bence de sen oraya git. LeBlanc de geliyor. Buraya kadar da gel. Bizim takım geliyor buraya. Hmm. Oyun istiyorlar abisi. Oynayalım o zaman. Birileri bir yerde mantar yiyor. Sona yemiş mantarı. Bunlar alamete başlamış. Malphite ultisi var. Lucian'ı keselim.
Another mushroom, another victim.
Kime saldıracağımı şaşırdım. Kartuş ölmüş. Son ultisini kullanmadı sanki. Saldık şuna. Bir şey yapar mıyız buraya lütfen? Tamam. LeBlanc. Çok güzel senin için asist bile aldım. Mantar yemiş o çocuk. Ya da benim biraz önce vurduğum hasardan kaynaklı. Ee, on saniye var. Base atamam. Mid Tower and Drake doğru söylüyor bizim çocuk. Okey, bir şekilde orayı toparladık ya. Alamet onlar almasına rağmen. Tamam, o Drake e, o kuleyi alacağım ben. Mantar yiyor Karim orada. Canı kaç? Var biraz.
Harbi bayağı iyi kullandık bu arada. iki bin üç yüz hasar ne demek? Siz görmüyorsunuz şu an arkadaşlar da. Şöyle ping desem hasar gözükmüyor. Şu dakikada Tahrip'le iki bin üç yüz hasar atmışız. Potu basıp... Aha, sen yeni kullandın kanka. Kesebileceğimden değil de. Sen ne yapıyorsun? Trollüyorsun?
You're welcome.
E, trollüyor, ben okuyayım buna. Niye trollüyor acaba? dokuz x Lucian'dan sonra. Umurumda bile değil. O kadar umurumda değil ki. Daha demin çok kötü takımdan oyun kaybettim. Alırım winimi. O mantar yemiş. Asist aldık.
War didn't change me. I changed war.
Şuraya bir uzak görüş. Sonra burada.
Got a little surprise for
LeBlanc burada. Okey, bir şey çıkmayacak buradan. Bir base atalım artık. Eşyamız bitti.
Lots to do before I punch out.
Görüyor musun burayı ya?
More where that came from.
Tamam. Şuna bir oto. Güzel kalkan.
That's fear.
Ona vurdum bir tane. Mantara manam yetmiyor. Tamam, Lucian'a ölsem sıkıntı olmaz ya. Jhin mid'i açmış. Burası work değil de. Kötünün iyisi diyelim, ne yapalım. Kill Lucian alması güzel oldu. O, o adam çok bir işe yaramıyor. Acaba gölgelev alsam daha mı iyi ya? Büyü direnci kasıyorlar, kalkanları da var. Gölgelev param yetiyor mu? Yetiyor. Gölgelev alacağım ikinci eşya. Daha önemli. Hem büyü nüfuzu lazım. Adamlar büyü direnci kasıyor. Şunda var, şunda var. Sona da var. Lan niye dışarı flash atıyorsun? Öleceksin orada. İçeri at flash'ı işte. Tamam, bunları kes. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Botta vadinin alameti var. O vadiyi saldım. Minyonlar keser onu.
My ears are
Ee, minyonlar keser o vadiyi. Kanka baron var ya. Ben baronu mantarlayacağım. Ben de o farma gitmeyi isterim gerçekten. Ama buranın oyunu... Baksanıza farma çok güzel. Buranın oyunu baronu mantarlamak.
Peace is a fairy tale.
Ama midde bir şeyler dönüyor. Top farmına gidemiyorum.
Natural born killer.
Şu, şunu oynar mısın? Mantar yedi o. Flash'ı koyarım. Saldıramaz ya. Hmm. Ona saldırdılar.
Nobody's innocent anymore. Find them.
Tamam. Güzel hasar yedi o. Şuraya bir mantar. Olur da LeBlanc dönmek isterse diye. Bu fake LeBlanc. Lucian'a. Lucian mantar yedi. Öldü. Çok güzel. Baron. Bence de Baron. Siz Baron'a gidin, ben bunları oyalayayım. Nasıl fikir?
They've been looking for yours truly.
Ölebilirim burada. Ama ölüm worth olabilir.
Bundan bahsediyordum. Ölüm worked. Hem shutdown aldım hem de adamların en güçlü elemanını kestim. Rahat rahat Baron alsınlar. Takım için. Bir dakika, ejder çıkıyor. Ejder'e gidelim. Ee, bu sefer tarayıcı alacağım. Öyle gideceğim. Bu arada arkadaşlar, videolardan keyif alıyorsanız hemen şöyle mi? Evet, şöyle. Sol alttan like atmayı unutmayın. Ekrana bir kez tıklıyorsunuz. Sonra sol altta hemen like butonuna basıyorsunuz. bin like oluyoruz. Ben daha fazla video çekiyorum. Daha motive oluyorum. Şimdiden teşekkürler. Bunları hatırlatmak gerekiyor. Kes orayı. Kesersiniz kesersiniz. Bir tane daha vuracağım. Çok güzelsin. Bir de abone değilseniz arkadaşlar, abone olup zilleri açarsanız sevinirim. Abone sayımız da artsın. yirmi beş bin abone olalım. yirmi dört bin beş yüzüz ben bu videoyu çektiğimde. Kanalımız büyüsün. LeBlanc nereye gidiyorsun kanka? Öldü o. Burada birisi var. Burada bir masum Malphite. Burada bir ma masum Lucian. Ve Lucian ölüyor. Siz onu kestiniz. Ben Lucian'a koşuyorum. Aynen kestiniz. Bir tane daha auto atarsam ölür. Tamam, güzel güzel güzel. Gayet güzel. Ben vurayım. Ben alayım o kill'i. Report sona diyorlar da sona oynuyor. Lucian oynamıyor. Bence Lucian report. Ben bu çocuğu raporlayacağım zaten. G G V P. Ee, şöyle yapalım. Güzel. Burada Honor'u Sylas'a mı alsam, Karthus'a mı alsam? İkisi de çok güzel oynadı da Karthus erken oyunu oynattı bize. Erken oyunda o kadar Karthus sayesinde öne geçtik. yirmi yedi L P geldi, elli yedi L P olduk. Hasar grafiğinde de on altı K hasar yapmışız arkadaşlar. Biraz eksik kaldık ama biz işimizi yaptık. Hortlağın pençesi ve rünlerin istatistikleri bu şekilde. E, demiştim size iki bin üç yüz ekstra hasar attık diye kulelere. Tarık gerçekten de çok güzel çalıştı bu oyun. Onun dışında kan tadını Malphite'e karşı dayanmak için alıyorum. Bir de ikinci kısımdan kırmızı girmem gerekiyor mantar bloku kasacaksam şu Ultimate Hunter e, alabilmem için. İkinci şans da bizi güzel yenilemiş. Hortlağın pençesinden de hem ekstra kalıcı can kazandık hem de iyileştik. Bugün Page Malphite'e karşı genel olarak güzel. Ben bu hesabımı kasarken video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Geldiğiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenseniz beğenmeyi devam için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.